Merhaba arkadaşlar, ben Davut. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ETS 2'de yine farklı bir mod ile karşınızdayım arkadaşlar. Yine bu aynı benzin istasyonundayım abi. Bu benzin istasyonunu ben ele geçirdim. Burayı ben satın aldım. Önde de arabalar var bu arada. Evet. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Golf R400'ü inceleyeceğiz. R100 diye diyecektim bu arada. R400. Evet. Önceki Tofaş modu gibi değil tabii ki bu. Şunu da kaldıralım isterseniz şöyle. O gördüğünüz gibi kaldırdık. <laughs> Kaldırdık. Evet, araba bu arkadaşlar. 34 GAP 09. Bugün bununla arkadaşlar viyadükten uçmaya çalışacağız. Evet, full araba videoları uçmak, yani bu viyadükten uçmak şeklinde geçecek. Gene bizim Brüksel'in ikinci viyadüğünden uçacağız. Fazla söze, fazla lafa gerek yok. Hemen şöyle gidelim. Hadi bak şimdi. 160 beygir miydi neydi, öyle bir şeydi herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Şimdi ben full araba videoları çekiyorum. Şimdi diyebilirsiniz hani sadece araba videosu mu çekeceğim? Vallahi arkadaşlar şu anda mod listemde bu araba modları var. Araba modlarını bitirince belki BDF, yani bu tandem denilen şeyler var. Onlara BDF tandem deniyor. Belki tandem bir tane kamyon bulursam onu çekerim. 40 ayak bulursam onu çekerim. Yani bakacağım arkadaşlar, her şey yani modların şeyine göre. Aracın içi de güzelmiş bu arada. Videoya gelecek olursak aracın içi güzelmiş. Ben beğendim. Volkswagen Golf R400 arkadaşlar. Evet. Şu anda ilk viyadüğümüzü geçtik. Arabamızı kaldırmıştık zaten. Bu şekilde araba da güzelmiş ha. Şimdi moruk. Değil mi? Araba güzel. Şimdi dediğim gibi bugün böyle işte Golf R400'ü inceliyoruz. Araba güzel ya. Golf serileri genel olarak güzel oluyor. Yukarıdan yine tren geçti. Tren geçti. <laughs> Neyse. Şimdi dörtlüler. Aracın içinden yansımıyor ama şimdi I tuşuyla biliyorsunuz şu ana menüyü değiştirebiliyorduk. 1352 var ya, oradaki siyah alanı değiştirebiliyorduk normalde. Ama şimdi ona bassam büyük ihtimalle beni oyundan atar. O yüzden hiç gerek yok. <laughs> Videonun ortasında da oyundan atılmaya gerek yok. Bakalım Golf nasıl bize taklalar sunacak. Şu anda 154'te, yani 156'da takıldı diyebilirim. Çünkü araba 150 beygir miydi neydi zaten, 6 vites. Diğer arabaların beygirleri buna bakaraktan, yani buna nazaran daha fazlaydı. Hazır mıyız arkadaşlar? Dozumuzu alıyor muyuz? Günlük dozumuzu alıyor muyuz? Hadi bakayım. Evet. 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 Of be. Of. Hadi lan. Aha. Aha, adam çıktı arkadaşlar. Allah adam çıktı, billahi adam çıktı. Şu bakın şöyle F1'den oyunu durdurdum.
Aha. Adam yatıyor. Adam karların içinde yatıyor abi. Adam karların içinde yatıyor. <laughs> Ve arabanın geldiği son hal bu. Evet. <laughs> Yine garip bir şekilde videoyu bitireceğiz. Ya ben bu adamı ne zaman her zaman çıkartmayı başarıyorum ya. Öyle söyleyeyim. <laughs> Evet arkadaşlar. Ya şuna bakar mısın dayı? Dayı şöyle bir. Adam arkadan siyah görünüyor lan. Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar. Burada videomuzu sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videolarımıza da like atmayı unutmayın. Bu tarz viyadükten uçma videoları gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.